Çalışan emeklinin ikramiye tarihi belli oldu. Kaynak, dünya nokta com sitesi. Evet değerli izleyenlerimiz, T B M M Genel Kurulu, bütçe görüşmelerinin yirmi beş Aralık'ta tamamlanmasının ardından mesaisine ara vermeden devam edecek. Çalışan emeklilere beş bin lira ödenmesine ilişkin düzenlemeyi de içeren kanun teklifinin, yılbaşından önce yasalaşması planlanıyor. Genel Kurul, iki bin yirmi dört yılı Merkez Yönetim Bütçe Kanunu teklifi ile iki bin yirmi iki yılı Kesin Hesap Kanunu teklifinin görüşmelerinin ardından çalışmalarına ara vermeyecek. Bütçe maratonunun yirmi beş Aralık'ta tamamlanacağı Genel Kurul'da, ekonomiye ilişkin düzenlemeler içeren bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılması hakkında kanun teklifinin görüşmelerine devam edilecek. Genel Kurul, bütçe görüşmelerinden önce kırk üç maddesi kabul edilen seksen altı maddelik teklifin diğer maddelerini ele alacak. Teklif, çalışan emeklilere de beş bin lira ödenmesine yönelik düzenlemeyi de içeriyor. T B M M Genel Kurulu'nda, yeni yıldan önce teklifin yasalaşması ve çalışan emeklilere beş bin lira ödenmesine ilişkin düzenlemenin de uygulamaya alınması bekleniyor. Genel Kurul'un, bu teklifin yasalaşmasının ardından çalışmalarına ara vermesi planlanıyor.